Herkese iyi günler. 22 Mayıs 2025 günlerden Perşembe, an itibariyle saat 8'i 3 geçiyor. Herkese günaydınlar. Hepinizin keyfi bol olsun diyelim. Umarız güzel bir video, kahvelik video anlatırım sizlere. Öncelikli olarak her zamanki baktığımız gibi an itibariyle S&P 500 Futures endeksimiz nötr. Nasdaq nötrde. Dün VIX 15 puan yükselmiş. Acaba neden yükseldi? <clears throat> Bunu anlamak lazım. Akşam yayına giremedim çünkü teknik bir elektrik sıkıntısı yaşadım. İnvertörümde bir arıza kodu çıktı. Risk etmedim daha doğrusu. Uzun vadeli düşünmek lazım her şeye. Sadece kısa vadeden bakınca olmuyor. Yatırım da öyle bir şey işte, uzun vadeli bakmak lazım. Error veren bir şey varsa ona göre tedbir almamız gerekiyor. Evet, Bitcoin 15 dakikalık grafiğimizde ne durumdayız? Yükselen yapımız vardı. Şöyle bir dörtlüğümüzü alalım. Yükselen fibimiz vardı. Fibimizde bir seviyelerinde tutunuyorduk. Kırdık. 1.600 yukarı attık. Geçmiş majör 1.618 seviyemiz, yeni 0.618 seviyemiz yeşildi. Dün canlı yayındayken oralardaydık. Arkasından fiyat ilk önce 1.618'i kırdık. Retest, tekrardan temas, tekrardan kırdık. Burada ATH seviyemiz. ATH seviyesini yayındayken hani anlamak için çizmiştik biliyorsunuz. İlk önce bir fitil, iki fitil, sonrasında da artık ne diyelim birkaç saat öncesinde güzel bir ATH yaparak fiyat yukarıya doğru hareket ediyor. Bitcoin artı 1.78'de. <clears throat> Bundan sonra olacaklar bizim için önemli. Bitcoin'in burada takıldığı sürede, yataylığını koruduğu sürede Ethereum'un bir tık daha ayrışıp altcoin'leri yeşillendirmemiz gerekiyor. <clears throat> Beklentimiz olmalı. Bu arada sesimden dolayı kusura bakmayın. Grafikte bakın 618'in üstünü koruduğumuz sürece, eski bir 618'imizi koruduğumuz sürece, yani 109.300'lerin üstünde kaldığımız sürece sıkıntı yok. Ya da 1-2 mum buralarda kalalım. Ne bileyim, gidiyorsa gitsin. Gidiyorsa gitsin. 0.786'ya gelsin, problem değil. Ya da buralarda şöyle birazcık takılsın. Yine şurada yaptıklarımız gibi. Ama biraz daha gittikten sonra yapsın.
Ethereum bu arada farkı kapatıp altları götürmesi lazım. Yani bunun gerçekleşmesi için birazcık Ethereum'un ayrışması lazım. O da şu anda ekranda maalesef gözükmüyor. Ether'e geldiğimizde ise bir 4 saatlikte yapımız vardı biliyorsunuz. Bu yapıyı kırıp anca ilerleriz. Dün temaslarımız vesairelerimiz oldu. Kırdık, retestini yaptık. Fiyat ondan sonra yürümeye başladı. Neredeyiz? Size Ethereum teknik 0.236 bir düzeltme yaptı dedim. Hatırlıyorsunuz değil mi? 0.38 yapmadı. Yani yapmak zorunda değil. 236'ya da razıyız. Neden? Yükseliş grafiklerinde teknik anlamda bir 0.236'sı ya da bir 0.38 bizim için yeterlidir. Kabul edilebilir. Anlatabiliyor muyum? Hani 0.38 olsa daha güzelini çizerdik. Ama 0.236'ya da razıyız. Biz razıyız. Ethereum da razı olsun. Noktayla dönmüştü biliyorsunuz. Ve biz de dedik ki bu hareketi madem sen Ethereum bize yaptın, biz bundan sonraki süreçte buradan yapacağımız yeni fibi kullanırız. Yeni fibimizi yaptık. 236'mızı şu anda geçiyoruz. Önemli olan nokta, evet teyidimiz zaten geçmişten vardı. Burada 0.382 üstünde yapacağı mumlardan sonra buradaki grafiğin yükselenini kullanacağız. Bu önemlidir. Burayı evvelden çizdik biliyorsunuz. Burada önemli yerlerimiz var. Günlükte düşen 1.600. İşte düzeltme FIB 0.5. Anlatabiliyor muyum? Diğer yapının 0.5'i. Düşenin. Bunlar aşılması gereken yerler ve bizim 382'de oraya geliyor. Artık bir iki tane de ne derler? Fibleri artık yavaş yavaş kaldırma zamanımız yaklaşıyor. Ama daha zamanımız var. Düşenleri de oradan görmeliyiz. Evet, şirket coinlerimiz. Çok fazla uzatmayacağım. Keyifler yerinde. Gözüm bir de şurada solu görürse bakacağım ama. Tam ekranıma arkadan nasıl güneş geliyor? Işıl ışıl. Sol. Yükselen grafiğimiz bir seviyesini tekrardan aştık. Haftalık direnç destek seviyemize temastayız. Kırılımından sonra önemli olan yer 1.600 yükselenimizle düzeltme 0.5'imizin düşen FIB'de de 1.618'in denk geldiği şu lokasyonu geçmek ki özellikle şurada iki tane FIB geçiyor. Bir altında da burası var. Tabii ki Geçtiğimiz en son zirveye doğru yaklaşıyoruz. Bu işte aradaki farkı kapatacak kadar Ethereum'un desteğini kesmemesi lazım ki buradan yeni bir dalgayı oluşturabilelim. Yeni dalgada yeni yükselen fibimizi çizelim. O yüzden Ethereum'un bu aralar yapacağı destekler çok kıymetli. XRP'ye geldiğimizde ise XRP'de biliyorsunuz aslen 0.38 düzeltme fibimiz civarından desteğimizi aldık. Ya da yükselen 0.5'ten an itibariyle 1 seviyesine doğru ilerliyoruz. Ethereum XRP'de burada biliyorsunuz kritik olan noktamız burası. 1.618'de düzeltme 236, yani düzeltmenin son lokasyonu. Sonrasında yeni bir ATH'e gidiyor diyebileceğimiz bir yerdir. Buraların kazanılması kıymetli olacak. avax 0.618 yükselen fibinde geriye kadar çekilmiştik. Nereden? 1.618'i aşamayıp 3 tane tepe yaptıktan sonra şu an 1'in üstündeyiz. Haftalık direnç destek bölgeleri. Aynı zamanda burası 1.618'den düşen fib 1 seviyesi kesişiyordu. Buranın kazanılması kıymetli ve geçmişte de çok dile getirdim. AVAX'ta 27-28'lerin üzerinde yapacağı kapanışlar fiyatın yukarıya doğru hızlanmasını tetikleyecektir. Orası avax için bir ne diyelim dönüm noktası olabilecek yer. Ve bnb ağır gemi bugün herkesten hızlı. Diğer coinler geçmişte yapmış oldukları temas bölgesine ulaşamazken bnb bugün 0.5 yükselen fibine tekrardan geldi. Hadi bakalım. Buradan kop gel. Kop da gel diyelim bnb. Buradan güzel hareketler yakışır. Hepimiz seviniriz. Evet, buralara baktıktan sonra nereye bakmamız lazım? Tether dominansımıza. Tether dominansla ilgili günlükte takip ettiğimiz turkuaz kırılması ve aşağıya doğru hareketler altcoin'leri tetikleyecektir dedik. Özellikle Bitcoin burada yatayda kalırsa tadından yenmez. Güzel hareket. En azından kırdık. Üstünde doji doji aşağıya bir mum. Koruyalım buraları ve aşağıya doğru hareketler sertleşsin. Kasım Aralık civarında yaptığımız yükselişte gördüğünüz seviyelere doğru ilerliyoruz. İyi bir şey. Ve klasik son coin adı altında son grafiğimiz altın. Şöyle bir altına bakalım. Altında durumlar nasıl? Altında 0.67 artıda kanalını kırdı. Kanalını kırdıktan sonra ufak bir retest hareketini yaptı. Burası haftalıkta geçmiş ATH diyorum, zirve beklentimizin olduğu, düzeltmesini beklentimizin olduğu yer.
Tekrardan aynı yere geldi. Bakalım buradaki üstten şöyle bir çizgi henüz. Burası bir çizgi. İki temas olunca adı çizgi oluyor. Bakalım bunu bir trende çevirecek mi? Üçüncü temasımızı sağlayacak mı? Güzel hareketler yukarıya doğru takip. Evet. Büyük dünya endekslerimiz an itibariyle Kore günü 1.12 ekside kapatmış. Japonya 0.96 ekside kapatmış. Şangay şu anda nötr gidiyor. Çin A50 0.23 artıda. Hang Seng 0.83 ekside. Bugün gelecek verilerimiz var mı? 3.30'da devam eden işsizlik sigortası, işsizlik haklarından yararlanmalar gelecek. Piyasalar açıldıktan sonra satın alma müdürleri PMI'ları açıklanacak. Üretim satın alma müdürleri PMI'ları açıklanacak arkadaşlar. Ufaktan bir volatilite olabilir. İşsizlik haklarından yararlanma en son veri 229, 230 bekleniyor. Umarım 233, 35 falan gelir. Çok böyle sarsılmasın ama biraz kötü gelsin. İşsizlik sigortaları işte 1881 1 milyon 800 ne? 1 milyon 881 bin, 1 milyon 890 bin artış bekliyorlar ve 900 küsür falan gel. Önemli değil. İstihdamın bozulduğunu iyice görelim ki Powell'ın eli faiz indirimi konusunda iyice sıkışsın. Evet. Geldik ETF'lerimize. Bitcoin ETF günü 5680 tane artıda kapattı. Ağırlık 4970 tane ile IBIT'te. Diğerleri ufak, okunmaya bile gerek yok. Pozitif ETF satışlarımız devam ediyor. Ethereum'a geldiğimizde ise Ethereum'da bugün için konuşacak bir şey yok. Sadece 237 tane. Totalde BlackRock yine 9870 tane aldığı yerde Fidelity'nin de 9630 tanelik satış yaptığını görüyoruz. Acaba bir ara kendi aralarında savaşları bunlar mı yaptılar? Sen al ben satayım falan. Değişik bir döngü olmuş kafa kafaya. Evet, o da yine yeşil olarak geçen bir gün olarak yazıldı. Ve nereye geliyoruz? En sevdiğim grafik 12 saatliğimiz. 12 saatlik grafikte burayı biraz irdeleyelim. Neden? Çünkü geçmiş 618, yani zirve fitilimiz 618'imize denk geliyordu. Görüldüğü üzere gün kapanışını tam nerede yapmışız arkadaşlar? Fitil 618'de yapmışız. Devamındaki hareketimiz. Yani günü tam noktasında yapmış.
Geri dönüş olarak şöyle baktığınızda ilk 12 saatlik mum, gün kapanışlarımız önemli olacak. Hani teknikte baktığınızda fitil buraya kadar geldim geri döndüm derse tabii hoş olmaz. Haftalıkta zaten ATH yapmıştık. Günlükte de ATH yaptık. 12 saatlikte de ATH yaptık. İyiyiz. Artık yeni ATH'ımız var. Bitcoin an itibariyle her an yeni ATH'lar yaparak hareket serisine devam ediyor. Hareket serisine devam ediyor. Ve burada önemli olan yerimiz artık. 618 üzerinde yapacağımız kalıcılıklar bizi 0.786 fibimize 118.000 seviyelerine götürecek. Devamında geçmiş, hani eskiyi de takip ettiğimiz majör 1.618'imizi takip edeceğiz. Bu arada önemli olan yapı MA50'yi ne kadar arkamızda koşturacağız? MA50 ile ne zaman buluşacağız? Arkasına baktıra baktıra getirsin, yukarıya doğru koştursun diyoruz. Burada da bir sıkıntımız yok. Her şey keyifli ve son yer balinalarımız. <clears throat> Balinalarımız biliyorsunuz dünden önceki gün 61.04'e geldik. Rekor seviye. 51 toparladık. 30 küsürlere kadar inmişti. 20, hatta 29-28'de görmüştük diye hatırlıyorum. Tekrar buradan yukarı. İkinci satırımız çok iyi yerlerde. Keyifliyiz, güzeliz. İnşallah bundan sonrası da daha güzel, daha iyi olsun diyorum. Güzel bir gününüz olsun. Yeşil katıldan yeşil olup bana destek olabilir. Telegram kanalımıza gelip mavi olup kendinize destek olabilirsiniz. Hepinize sevgiler, saygılar.